Sevgilim, ben şimdi büyük bir kentte seni düşünmekteyim. Elimde uçuk mavi bir kalem, cebimde iki paket sigara. Hayatımız geçiyor gözlerimin önünden. Çıkıp gitmelerimiz, su içmelerimiz, öpüştüklerimiz. Ağlarım aklıma geldikçe gülüştüklerimiz. Çiçekler, çiçekler. Su verdim bu sabah çiçeklere. O gülün yüzü gülmüyor sensiz. O köklensin diye pencereye suya koyduğum deve tabanı hepten hüzünlü bugünlerde. Gür ve coşkun bir gün ışığı dadanmış pencereye. Masada tabaklar neşesiz, koridor ıssız. Banyoda havlular yalnız. Mutfak dersen derbeder ve pis. Çiti orada duruyor. Ekmek kutusu boş. Vantilatör soluksuz. Halılar tozlu. Giysilerim gardıropta ve şurada burada. Memo'nun oyuncak sepeti uykularda. Mavi gece lambası hevessiz. Kapı diyor ki açın beni, kapayın beni. Perdeler gömlek değiştiren yılanlar gibi. Radyo desen sessiz. Tabure sandalyelerden çekiniyor. Küçük oda karanlık ve ıssız. Her şey seni bekliyor. Her şey gelmeni, içeri girmeni, senin elinin değmesini, gözünün dokunmasını ve her şey tekrarlıyor. Seni nice sevdiğini.